Güzel. Sol ya.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Solunkini sola.
Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Dur, YouTube kanalımızı profesörü de göster. Şimdi yatırdık. Evet, hastayı yatırdık ameliyat masasına.
Arkadaşlar CG'mizin ledleri kırmızıydı, sarı yapacağız.
Dik tut aynen.
Zevk.
Yan.
Sarı ledleri göster.
Burada.
5 ampullü.
İsteyene satarız arkadaşlar. Eli mikrofonu kapatma da.
2, 4, 6. Furkan arkadaş verecek mi? Bir ver, bir ver, bir ver.
Arkadaşlar. Neyi?
Çalışın. Yok.
Sobamız bir yerde yanıyor.
Beni dinleyin arkadaşlar. Dinle. Tek marş. Yanlış anlaşılmasın. Yeter. Yeter bırak. Şimdi tamam, kapıyı da kapatalım.
Evet.
Tamam, sen oradan olduğun yerden çek.
Arkadaş yine veririz.
Diyorum ki ben.
Soundmax.
Sol ledi. Sol
Şu
Beni en
sinyale bağlayalım.
televizyonu kapatak.
güzel ateşine. Yo yo, çıtırdan kalsın.
Telif yemeyelim. Telif yeriz. Direkt geliyor.
Kısma. Kıs sadece yani, açık kalsın.
Benim emanetim nerede?
<laughs> Yakalandın ama. Tarık diyorum ki sol sinyale sol ledleri bağlayalım, sağ sinyale de sağı bağlayalım.
Kafaya nasıl çekeceğim?
Arkadaş çok zeki, geri zekalı.
Kafaya çekmeyi boş ver.
Küfür yok. Argo kelime yok.
Var. Var. Sus seni.
Kafaya nasıl çekeceksin?
Senin ananı avradını.
Arkadaşlar yazıyı okuyan herkes fotoğrafını çekiyor.
Oğlum kafayı çekmeyin.
Siz de belki SS alırsınız.
Çek çek çek.
Şuradan. Tamam kafadaki.
Burayı çekme, burayı çekme.
<laughs>
Kafaya bağlayak moruk.
Kafa kalsın.
Ben geliyorum.
Tamam.
Tamam abi.
Baba sen bize gelirsin abi.
20
Abimiz bozda. <laughs>
Tamam hadi sök. Ledleri şuraya çıkar.
Evet. Şimdi bir ara veriyorum. Sökünce devam ediyoruz. Ama bu Kuba motoru sökeyim mi? Ciddiyim bak.
Sökme sökme, vallahi sökme.
Kalkmış oğlum.
Yok sökme, o orijininden.
Yeşil eksi.
Yeşil eksi, o diğer artı. Arkadaşlar evet.
Bu ne alaka ama?
YouTube kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Ha. Dur bir saniye bakayım bir.
Şarkıyı kısalım, sonra telif yemeyelim.
Zaten.
Dışarıda yağmur var. Görüyorsunuz yıkamadayız yine. Çıkardık içeride olan eşyaları. Motoru aldık masaya.
Tarık baksana hep dökülmüş bu zaten var ya.
Elden geçmesi gerekiyordu zaten.
Ha.
Arkadaşlar evet. Çita 100R Gold.
Ledler mi döküldü?
Orijinal 100R.
Şey dökülüyor lan.
Tamam, bu da ruhsatta 50 mi?
100 bu. Ruhsatta 100, gerçekte de 100. Senin alacağın ruhsatta 50, gerçekte de 50.
Gerçekte de 50.
Yok gerçekte 100 pardon.
Almıyorum.
<laughs> İkna alma sürem.
<laughs>
Bak bu.
Buralara bak, bir gün cifleyelim, unutma.
Cif gitmez.
Gider.
Kafaya da sökeceğiz ama.
Çok konuşma.
Oğlum bu niye böyle ya?
Yıkamacı benim. Sen değilsin.
Tamam.
Şuna bak oğlum, bu dökülüyor lan bu kablolar.
Gel şuraya, gel gel. Şuradaki yamukluğu kes. Enayinin biri düştü. Geri zekalının biri.
Oğlum izliyorlar.
İzlesinler.
Küfür etme yani.
Ederim.
<laughs> Yeşil, yeşil eksi, turuncu artı, unutma.
Yeşil eksi diğeri artı. Samet sana güzel bir tane bir plakalık.
Oğlum harbi bir ABD yap artık ya.
O 55 55 SMT 055.
30 58 vur 0 58.
Ha benimki de 37 TA sonuna ne denk gelirse.
Yapalım mı?
Yapacaksın.
Sen Rus ama Samsun'da kim var senin onun üstüne vermen lazım.
Babaannem bir arabaya geldim hemen attırdım üstüne.
Vallahi.
Valla.
Evet arkadaşlar ledleri söküyoruz şu an.
Oğlum.
Kabloları.
Buradan kimdi o arkadaşın ismi?
Yunus Zil.
Yunus, senin ben yapacağın tesisatına.
Bir.
Oğlum baksana dökülüyor lan şu
Oğlum terledim
Çok yalandan yapmış.
kablolara bak.
lan. Vallahi terledim.
Kablolara bak. Telli bir tel tel dökülüyor lan kablo.
O kabloyu o almıştı galiba zaten. 20 TL yani 20 TL bu kadar.
Tarık arka odanın ışığı yanıyor mu? Baksana öyle.
Başka kablo var mı?
Yok.
Tarık poşetle kablo getiriyordu lan.
Al buradan.
Bakayım bunlardan.
Onları bizim arabadan sökmüştük.
Al
Eski
Aha işte bu
al.
arabamızdan.
çok sağlam bak, mis gibi kablo.
Eski arkadaşlar, geçenki videodaki araba artık yok. Yok yani.
Şahin satılmadı da.
Satılsa daha iyiydi be.
Satılsa daha iyiydi.
Oğlum yandım, çok sıcak. Evet arkadaşlar şöyle de dükkanın içini göstereyim. Bu yerleri falan Furkanlar yaptıracak. Bu arkaya da pastacı işi olarak açılacak burası böyle komple. Bu makineler falan filan satılacak. Ya dükkan şu an güzel de. Evet şöyle de kendimi göstereyim. Saçım başım dağınık. Bu yerleri falan yaptıracaklar komple böyle güzel bir şekilde.
Bas böyle Allah çarpsın.
Ne?
Diyor eve nasıl gideceğim diyor bu ya. Ben de diyorum hiç dinleme, bas böyle yağmuru mağmuru aldırış etme, yapıştır ya.
Yani CG'nin hakkını ver kardeş.
Verecek veremiyorsan binme, bırak bize biz sürelim.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bütün hepsinden bundan almış ya. Baksana oğlum.
Arkadan almış değil mi lan parktan?
Soldan aldı şundan bak.
Sobanın yanış sesini çeksene.
Bak şimdi.
Terapi. Sobaya içine sok bir telefonu, sobanın içine çıkart.
Sol sinyali ver. Kafayı almış oradan.
Yanan desene mi? Hayır hayır. Kafa dur dur, kafa sabit oğlum.
Değil bak önde kırmızılar yandı. Al.
Kafa da solda dur. Şey bunlar da soldaydı da biz artısını eksisini söktük ya mal.
Tarık Kuba çek. Kuba B ile A'nın arasına R koy.
Kubat.
B ile A'nın arasına R koy.
Bir dakika. B ile Yeterli. Öldü. Bunu gömün. Bunu gömün ya.
Eski manitam aklıma gelmiştir.
Bunu yayınlayacağım ha.
Yayınla.
Soruna yok.
Yayınla.
Soruna yok.
Yayınla, yayınla ya.
Kes. Yok Tarık kes. Yok benim ailem izliyor.
Sen beni unutamıyorsun deyince ben de motor aldım adın geçiyor diye.
Bunun arasına bir de R koymamız yok. Yo yo yo.
<laughs>
Samet diyor bunlar ne diyor.
Oğlum bu nasıl kablo? Şuna bak Tarık çek.
Oğlum su girdi.
Oğlum her yerine Kübra yazmışlar.
Oğlum atma içine atma. Dur çık şuradan üfleyeyim.
Bok var diye. Unuttum diyorum, niye anlamıyorsun? Tarık her yerine yazmışlar ipleri.
Şu
Burada oğlum harbi her yeri sök ya. Bak bir, yemin ediyorum bak şaka yapmıyorum. 2, 3, 4, 5, 6,
Oğlum Kübra mı yazıyor?
7, ya sus!
Gerizekalı.
7, 8.
egzozda lan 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 ayaktan düşer.
Daha var mı?
Egzoza CG yazıyor.
Sağ tarafta da Kuba yazıyor.
Onu saydım.
Motorda da yazıyor.
Saydım. Kapat, kapat ya.
Oğlum uf, bu açı çok iyi be. Buraya telefonu sabitlememiz lazım bir şekilde Furkan. Nereye sabitleyebiliriz?
Koy şeyin üstüne kapını. Koy.
Ya cahil cahil konuşma.
Garantiye verirsin. Bak ben verdim, yapıyorlar. Öyle değil mi Samo? <laughs> Adam aradım, yapılıyor lan dedi.
Allah Allah.
Yapılıyor dedi yani, inceleniyor demedi.
Yapılıyor. Evet.
Bakayım o burası çok iyi açı. Bunun arkasına bir şey koymamız lazım.
Küllüğü koy. Küllüğü de çek. Küllüğü çek.
Ramazan Ramazan oruçluyuz bir de. Dur.
Ya oğlum ya.
Tarık şu saatin neyini değiştirmemiz gerekiyor?
Ver lan ver. Bıçak ver bana, bir şey ver. Ver ama ver lan. Lan ver.
Şşş, küfür yok, dur bir dakika.
Ver ananın ışığını.
Al al. Şu benim mantar.
Kapama oğlum. Girini çıkanı gör.
Ses gelmez.
Şu iyiyi sökeyim, ınan olsun. Inan hiç fark etmez.
Lan kessene.
Kızsana Sami.
Acaba şu an açı nasıl?
Cırtı yok ha, boşuna sökmeyin bence.
Yok mu?
Var lan içeride siyah var, getir.
Dur bir dur bakayım bulacak mı? Var diyor, enayiye bak. Benim dükkanı benden iyi tanıyor. Ananın. Samo bu kablo niye boş oğlum?
Ver ver ananın ışığını.
Samo.
O boştaydı zaten. <laughs> Gerizekalı.
Harbi mi? Niye?
Adam yok dedi baba.
Oğlum bunu bırak bırak.
Doğru.
Yok mu?
Yok. Ben şaka bakmadım bile.
Siyahlar nerede lan?
Oğlum onlar arabada diyorum, inanmıyorsunuz.
Oğlum nerede lan?
Aa!
Lan nerede?
Dur dur.
Yok yok, kanal telif şeye düşer, ihlale düşer.
A Haber'e düşeriz anasını.
Onu
Oğlum bacaklarım yandı.
Bizde para ortaya konur.
al kırmızı. Şunu da sök, ver ver. Ananı.
Prizi taksana Furkan, bir onları dene.
Ver.
Oğlum prizde yanmaz, prizde patlatırsınız.
Ya ver.
Ben evde denedim bir kere, yeminle var ya dedemlerde Mehmet Eren de vardı, tuttum uzun bir tane flaşör bulmuş, dedem elektrikçi arkadaşım götürdü.
12 volt, 12 volt.
At yere amına koyayım at.
Arkadaşlar sakın 12 voltu 220'ye bağlamayın, yoksa elinizde patlar, televizyon hepsi gitti yemin ediyorum. Allah'tan televizyon bozulmadı. Bozulsa dedem var ya ne yapar biliyor musun?
Keşke bozulsaymış.
Kafama böyle elmayı koyar böyle yapar.
Tamam bunlar mı benim şimdi? Bu ne oğlum ya?
Evet.
Kesersin.
Küfür etme, kesilmiyor, zor, çok uğraşıyor.
Kesmezsen at öylece.
Ailen ezecek bunu, ailen.
Ya.
İzlesin babam da izlesin ya. Yeter ya.
Baba!
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Baba!
Baba! Ver ver ananın ışığını.
Oğlum küfür etmeyin.
Yok biz edeceğiz.
Peder izliyorsan.
İsa tutunca yanıyor.
Hepsi yanıyor değil mi? Ha?
Ha?
İsa tutunca.
Hepsi yanıyor.
Yanıyor yanıyor.
Oğlum böyle bir daha sobayı yakma Samet ya. Vallahi yandım Allah.
Tutuncu İsa.
Yanar yak. İkinci insan.
<laughs>
Şu hoparlörü versin, hoparlörü de bağlayalım.
Tamam yeterli.
Ver ver.
Ben var ya hani arkadaş ortamında şey vardır ya böyle iş yapmış gibi gözüken ben.
Ver ver ananın ışığın.
Tarık bu bantları temizleyeyim mi?
Temizle. Biz onları tutturmak için.
Temizle. Kafaya bak, temizle.
Bu kabloyu mu kullanak bebe?
Karışmıyorum. Hangisi? Kalınlığı iyi ama <coughs> yakarsa
Aa, ince kullanak. Ne?
kabloyu eritirse.
İnce mi?
O değil o.
Bu mu eriyecek?
Ha. Oğlum ben yandım ya, ben çıkartayım mı?
Kaç yetiyor oğlum? Kablo H 3 volt
Yayın Tarık.
Vallahi yandım lan.
2 çarpı 0.75 yetmez mi oğlum?
Arkadaşlar terledim.
12 volt yetecek lan.
Kaç bu geç?
2.075.
Oğlum kablolar zaten
2.075 mi?
Ha.
0.75 çekeceksin. Tesisata çekiliyor o kablolar ha.
Ver ver ananın.
Yandım ya, şunu şöyle dışarı çıkartalım.
Tarık 2.075 bilirsin. Oğlum bu çok ince lan. Oğlum bu.
Kafadaki ledleri de söküyorum Samo.
Ha onları dur ama onları içten ananı avradını.
Bence onları hiç sökme, yetmeyebilir.
Onları yapmayacağız.
Yeter.
Onları sökeceksin. Onları takmayacağız.
Takacağız.
Oğlum burayı niye bant çekmiş, ben onu anlamadım.
Takmayacağız kardeşim.
Oğlum tutsun diye arada ek var.
Bunlar ekli mi?
Evet.
O zaman hiç sökmeye gerek yok.
Kafana göre.
Ben bunu dimdirek bağlayabilir miyim böyle? O zaman niye söylemiyorum?
Bağlarsın.
İt.
Sen git onu bilgisayarın trafosuna.
Sus!
<laughs> Bilgisayarın trafosuna çekelim.
Sırtım ağrıdı.
Oğlum hep leş gibi ya. İyi pislik Samet.
Kim bu korna basıyor ya? Hayırdır abi?
Aleykümselam.
Oğlum dışarısı çok iyi ya. Vallahi yandım lan burada, şu sobaya bak.
Ver ver.
Arkadaşlar göstereceğim bir dakika.
Arkadaş telefonun içine düşmüyorum lan.
Arkadaşından alamam.
Elini sokuk olur ama.
Arkadaşlar Samet yakınca böyle yakıyor. Bir daha bunu.
Samet ne eti? Tavuk eti. Bereket Samet.
Yok yok. Şey yapma onu, sakin ol. Yo yo.
Sanki köpek sakinleştiriyor. Uy. Uy.
Furkan.
Bereket Samet.
Furkan sus ya. Oğlum.
Kızsana Samet.
Ben bunu bir karıştırayım mı şununla?
Samet namazını kılsana Samet.
Oğlum Samet niye gitmiyorsun teraviye ya? Bak ben gidiyorum, bak annem de yoldan gaz veriyor.
Samet. Samet.
Gitsene Samet.
Versene bir oradan sarı. Burada tamam. Şş lan sen kendini aldın mı kablo şeye led? 6 tane var.
Tamam altı tane, bir tane aldım.
Niye?
Oğlum bir tane kaldı. Bir sarı.
Oğlum şimdi
Ben sana alırım.
Yok bir sarı yok.
2 öne 2 arkaya depoya 4 koyamıyorum.
4.
Şey
Lan oğlum az koyun zaten beşli ya hani.
bebe nasıl yanacak?
Lan bir şurada deneyek bakayım nasıl yanacak.
Doğru. Adam haklı beyler, dalın.
Kafa çalışıyor.
Arabaya takmak nasip olmadı.
Şey yap.
Motora nasipmiş. Harbi değil mi lan Tarık? Harbi motora nasip.
Dur dur.
Samet.
Yap.
Kılsana
Pa!
Ver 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 ananın.
şerefsiz Samet. Kılsana it Samet.
Aa, o az yanıyor lan.
Köpek Samet. Nasıl ağız yanıyor lan?
Bak.
Bu ağız mı Tarık?
Ama 5 tanesini birden çekiyorsun ya.
Vallahi az yanıyor Furkan.
Al geri tak. Çok riskli değil açıkçası.
Kırmızıları koydum ben. Enayi.
Hadi Samet. Pa!
Vallahi sarı çok az yanıyor Tarık.
Oğlum çokluyu bağlı ya.
Kes şunu arada.
Bir tanesini kes.
O zaman önleri hiç sökme.
Dur dur dur.
Oğlum zaten önde sarı lambalar var ya, güzel olmaz.
Öne sarı bağlamayacağım ben. Mal mıyım?
Bu mal diyor ya.
Öne sarı bağlamayacağım.
Bu motor zevkinden anlamayan arkadaş.
Bir tanesini mi bağlıyorsun?
Ben şu Tarık Akpınar'ı söküyorum ya.
Bu ikili.
Motor senin mi? Tarık'ın mı?
Hadi artık.
Çok az.
Neden bilmem.
Şimdi ne oldu? Ne yapıyoruz?
Kime?
Vallahi çok az.
Kime?
Onlar çok az yanıyor. Bence kırmızıyla bunu hiç bir tutamazsın. Getir bir kırmızını.
Yok.
Bir tanesini ver, bir tanesini.
Yok.
Tekli bir tane ver.
Al tekli orada bak, tekliler orada.
Hey, oğlum dur. Dur arkadaşlar bir saniye. Al.
Bak kırmızıya bak.
Ters.
Vallahi Tarık aldı getirdi bana. Aynı. İçeride böyle duruyor. Geri zekalı Samet.
Kırmızıya bak. Şimdi sarıya bak.
İkisini aynı anda bağla.
Home.
Yo.
Şöyle yere baksa.
Tamam aynı. Valla sarı daha şekil.
Tamam bağlayak ya, ne olacak?
Etinden korkanın kemiğinden.
Led mi yok? Mavi, kırmızı, pembe.
Ver kırmızıyı ver.
Yeterli.
Sıkıntılı ha.
Ben gidiyorum ya, bu kadar. Furkan bunları kes. Bunları var ya, özellikle ailene atacağım.
Babama at hatta.
Tamam.
Tamam.
Bu sahnenin senin babana özellik.
At.
Bir daha söyle.
Babama at.
Hayır.
Yok ondan öncesi.
Önde.
Yok babama at.
Tamam. Bak buraları keseceğim zaten.
<laughs> Var ya tamam. Bir ton küfür edek bu bebek kesmeyle uğraşsın 2 saat.
Arkadaşlar Furkan çok küfürbaz bir arkadaşımız oldu.
Oğlum yandım ya. Bir daha şu sobayı vallahi şöyle yakma ya.
Kapıyı açsana, güzel olduydu kapıyı açtığında.
Işığı bir kapatsana, ışığı nasıl yanıyor lan şu ledler bir kapat.
Tarık kapıyı açsana canım kardeşim benim. Kapıyı açıyorum, perdeyi kapatıyor.
Tarık sence nasıl olur şöyle koysak?
Ne bileyim Samet. Yap sonra bir daha değiştir.
Zaten hayatımız değişti. Ne lan?
Vallahi küfürü unuttum.
Kapatacağım videoyu.
Kur'an çarpsın unuttum.
Oğlum Allah aşkına etmeyin. Bir adam akıllı video atak da belki bir para kazanmamız açılır.
Tamam. Tamam. Para kazanmamız açılırsa biz CG ile kutuba gitmeye şey yapacağız. Challenge.
Ebesinin nikahı bak, küfür etmeyeyim diyorum ama.
Zorla ettiriyorsunuz.
Salağa bak lan, niye gitti, gidemez miyiz lan?
Gidemezsin.
Oo.
Gidemeyiz.
Yazın arkadaşlar, ben bir tane eğer
Bebe şuradan bir para gelsin ben giderim.
Yok, gitmeyeceksin ya.
şimdi bir dakika durmayın. Motosiklet alırsam ben de bir iki ay inşallah Furkan'ı ikna edersek onu da alacağız. Sonra Kastamonu'ya.
Şimdi arkadaşlar, Megane 2 mi CG mi? Yorumlarda belirtin. Burayı hatta özellikle koy.
CG yazın lan.
Ama ne alaka?
Oğlum biz de o kadar tribe girdik sanki 1 milyon abonemiz var gibi.
Olacak. Oğlum herkes böyle başlıyor, öyle deme lan.
Na na na.
İleriki zaman düşünsene bir sene sonra burayı kırpıyoruz, sonra 1 milyon aboneye özel.
Oğlum sen diyorsun ki ben...
Yo o kadar da olmaz oğlum.
Dur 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 dur. Dur dükkanının ışığını.
Bak en sonunda şimdi tornavidayı saplayacağım ben sana. Dur kamera kapat.
<laughs> Tamam şu bebeği ver lan bana. Ver ver.
Aa, elini kesti.
Alıyorum ha.
Keser.
Kesmemiş.
Tarık bu etiket şeylerini aldım ya arabadan. Bilgisayarın basına dizeceğim.
Tarık şuraya koyayım mı şöyle?
Abim bana tesbih borçlu. Tesbihi de attı.
Aldır. De al tesbihinde.
Yazacağım. Bu akşam yazacağım. İnadına. Normalde lafını yapmazdım da.
Yap.
Yapacağım.
Oğlum çok ışıtmayacak da hadi hayırlısı ya. Neyse sizin yapacağım.
Saat kaç lan?
Saat kaçmaz.
Saat.
Oğlum ilk önce kablosunu bağla da öyle tak.
Tamam. Tamam neredeydi o ışık?
İçine bağla.
Boş. Depo boş, hafif ağırlık yapmasın.
Karakolda telefon hakkımı kullanmak yerine CG'nin fotoğrafına bakarım son bir kez.
Bir dur bir dur. Bir dur bir dur. Sen daha konuşma. Lütfen. Lütfen.
Nasıl bantlayacağız şimdi falan?
Sana ne oğlum, onlar zaten tutmuyordu şey LED tarafı. LED tarafı tutmuyordu.
Sus.
Sen benim kablomu ver.
Bu ne tutmuyor biliyor musun? Furkan bunu torpidoya koymuştu. Oradan sıcak bir vurdu.
Mal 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 Furkan mal. Paket mal.
<laughs> Saçında.
Hala çekiyor mu telefon?
Evet.
Sana niye yer yok?
256. Bu arkadaşlar çekimlerimizi bu arada iPhone 13 Pro Max 256 TB'den yapıyoruz.
Terabayt.
Tabii.
256 terabayt.
Evet.
Yavaş.
Çikopat yok bizde. Biz çikopat.
Benim arkası telefonun cam, o yüzden ekran göz.
Bu nasıl açılıyor?
Açma açma.
Yo açacağım.
Benzin.
Yo açacağım.
Abi fakir abi.
Furkan kullasana arabayı. Şey motoru.
Arabayı mı?
Ha geldi bak.
Şu abin gelse desek şu arabayı bir yıka para alır mısın?
Alırım. Niye güldün ki?
Alamaz.
Ne diyor ne diyor? Ne diyor Furkan ne diyor?
Oğlum bu ne ya? Her yerim benzin oldu ya.
Bir çakmak çakayım mı?
Değil mi? Bu oturmuyor. Benim umurumda olmaz yani bunun oturmaması. Benim...
Oğlum kırarsın.
Lan öyle mi oturtulur o?
O nasıl bu?
İlk önce sola doğru çevireceğim.
Tofaş gibi sandı bunu. Bırak bırak.
Aa, oturttum. Zeki bir mal oldum. Ay, Tofaş'ınki de çıkmıyordu.
Neyse arkadaşlar biz bir şu ledleri bir dizelim. Sonra tekrardan açılış yapacağız. Arkadaşlar uzun bir saat oldu. Yani bayağı bir saat geçti. Dükkanı falan kapattık. Furkan gitti, karnı ağrıyor. Biz Samet'le burada şurayı toplamaya çalışıyoruz. Ayırdık falan. Görmüş olduğunuz gibi. Saat kaç? Bir telefonu versene. Saati göstereceğim size. Saatte 19.14 olmuş.
Bir de oruçluyuz.
Bir de oruçluyuz. Ezana tam yarım saat var. Yok. Evet. Yarım saat var ezana. Neyse arkadaşlar biz 2 dakika hemen şunu bir sökelim. Devam edeceğiz. Arkadaşlar iftar oldu. Biz hala CG tam şimdi topladık. Saatini göstereceğim size, bir dakika bir saniye. Evet saat 19.55. Ezan okundu, biz şimdi bitirdik. Çok şükür. Şu bandımızı da alalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi.
Nerede sen malzemelerini al.
Ben aldım kanka. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandıralım. Samet bir şey söylemek istiyor musun kardeşim? Çok pek gözükmüyorsun ama.
Nasıl olmuş? Yorumlarda belirtin. Şu kabloyu da itelim içeri.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Allah tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Kendinize iyi bakın.
Amin cümlemiz.